Beyefendi ensenizi hangi yönetmen çekti? Hayır ben film parası verdim, bunun ensesini izliyorum resmen. E dört! Şşt! E dört! Mısır yeme, mısır yeme. Mısır yeme, rahatsız oluyorum. Ağlamayın, ağlamayın. Gerçek değil, film bunlar. Yo dışarıdan getirmedim, içeriden kafeteryanızdan aldım. Şişt, delikanlı elini çek, elini çek kız. Buraları bir silin, hep toz olmuş buralar. Koltuğa da benden önce kim oturdu acaba? Patlamış mısırları bana vermişsin. Herkesin mısırları sağlam, benimkiler patlak, neden? Bakar mısın orada sevişiyorlar, yiyişiyorlar, sizin ruhunuz duymuyor. Ya gidin onları çıkarın, ya çocuk beni de öpsün. Teşekkürler. Ay! Şükran kız oradalar bak, görüyor musun? Şerefsize bak, beni nasıl aldatıyor bak. Bak bak getirmiş filme. Beni bir gün getirdiği yok şu sinema filmine. Evet buraya bir bakalım bir dakika arkadaşlar. Şimdi anlamayanlar için bu sahneyi anlatayım ben. Sen anlamadın, sen mal gibi bakıyorsun çünkü ben gördüm. Hanımefendi utanmasanız burada doğuracakmışsınız yani. Makinist! Makinist kapat filmi, kapat. Böyle dandik bir film görmedim ben hayatımda.